Bugün burada İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Deniz Sönmez ve Halk Sağlığı Uzmanımız Sayın Doktor Ali Can Korkmaz ile birlikte Batı Nil Virüsü enfeksiyonu hakkında bilgilendirmek için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Doktor Deniz Bey, ilk soru olarak Batı Nil Virüsü nedir diyerek başlayalım.
Batı Nil virüsü sivrisinekler aracılığıyla insanlara bulaşabilen viral bir hastalıktır.
Belirtileri nelerdir?
Vakaların çoğu belirti göstermemektedir. Hafif vakalarda ateş, baş ağrısı, kas eklem ağrısı, bulantı, kusma görülebilir. Ağır vakalarda beyin ve beyin zarı iltihabı görülebilir. Bilinç değişikliği, koma hali, ölümle sonuçlanabilir.
Batı Nil Virüsü nasıl bulaşır?
Batı Nil virüsü özellikle Culex türü sivrisineklerin sokmasıyla bulaşır, insandan insana bulaşı görülmemektedir.
Peki daha çok kimler risk altındadır?
Ee, hastalık genellikle yaz aylarında görülmektedir. Açık alanlarda çalışanlar, çiftçiler, hayvancılıkla uğraşanlar ve sivrisineklerin yoğun olduğu bölgelerde yaşayanlar risk altındadır. Ee, özellikle ileri yaşta olanlar ve bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde hastalığın ağır seyretme e, olasılığı daha yüksektir.
Sayın Uzman Doktor Ali Can Bey, Batı Nil Virüsü'nden korunmak için neler yapılabilir? Vatandaşlarımıza önerileriniz nelerdir?
E, Batı Nil virüsüne karşı en önemli mücadele silahımız sivrisineklere karşı verdiğimiz mücadeledir. E, sivrisineklerle mücadelede neler yapabiliriz? Öncelikle evimizin çevresinde, yaşadığımız sokakta, bahçemizde su birikintisi varsa, durgun su birikintisi varsa bunların kurutulması, ortadan kaldırılması gerekmektedir. Benzer şekilde bataklığa benzer yapılar varsa bunların kaldırılması gerekmektedir. Bunun dışında e, evlerimize, evlerimizin camlarına, pencerelerimize, e, balkon kapılarımıza mutlaka sivrisinek girişini engellemek için e, sineklik takmalıyız. Ek olarak yattığımız bölgelere cibinlik uygulaması da yapılabilir. E, bunun dışında yaz aylarında özellikle güneş battıktan sonra sivrisinekler aktif hale geldikleri için e, dışarıda kalmamaya özen göstermeliyiz. Dışarıya çıkmamız gereken durumlarda kapalı giysiler giymeliyiz. E, ayrıca hastalığın belirtileri vücudumuza gözükmeye başladığı zaman en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekmektedir. Yine yerel yönetimler tarafından yapılan ilaçlama çalışmalarına destek olmalıyız.